Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için üst koridorda Fiora oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hem bir epeydir Fiora videomuz yoktu hem de yeni sezon eşyalarıyla birlikte Fiora'yı hiç oynamamıştık. Düşünün aradan ne kadar zaman geçti yeni sezon geleni ve mutlaka videosunu çekmemiz gerekiyordu. Şöyle chat'i kapatayım. İnsanlar çok fazla toksikliyorlar şu sıralar, nedendir bilmiyorum. Ki bu lobi başlamadan önce de bayağı bir toksiklerdi. Ondan etkilenmek istemiyorum. Çok AD bir takımız. Bu bizi birazcık dezavantajlı duruma düşürecektir. Ama dikkatli oynarsak kazanabiliyoruz. Adam beni göre göre karşıma Aatrox almayı tercih etti. Hem karakter nerflü hem de bunun yanı sıra Fiora Aatrox'un counter'ı. Yani matchup'ta adam kendi topuğuna sıkmış oldu. Eğer çok çok iyi bir Aatrox oyuncusu değilse çok rahat bir şekilde onu bayıltacağız diyebilirim. Ana ürün olarak Grasp yani Hortlağın Pençesi tercihinde bulundum. Yenilmezle birlikte de oynanıyor karakter ama Hortlağın Pençesi çok sık tercih edilmiş. Özellikle zaten yaptığınız ana build kaniçen ve üçlü kuvvet değil artık. Direkt hız kesene gidiyorsunuz ve hız kesenle birlikte karakter canavara dönüşüyor. Bu build'de oynayacağımız için de çokça etkili olacağımızı düşünüyorum. Bakalım, umuyorum bir aksilik olmaz.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Rakip ormancının nereden başladığını görmem benim için önemli bir nokta. Ona bakıyorum yani bir yandan. Rakip üst koridor gelmedi. Tamam. Blue güç, yani mavi güçlendirme başlangıcı yapmış rakip. İlk baskını biz yemeyeceğiz demek anlamına geliyor bu da.
Keskin zeka
İlk Q'mu bir kullandım. Şuradaki minyonların tecrübesini kaçırmayalım.
isabetli ve zarif.
Güzel, okey. Kötü bir trade değil. Bunu tekrarlayıp Aatrox'u olabildiğince hızlı bir şekilde düşürmemiz lazım. Benden önce adam level atladı. Şimdi ikinci olarak W'muzu atıyoruz. Temel sebebi şu. Aatrox'un bu üçüncü Q'sunun hasarını engelleyebilmek. Onu engelledikten sonra çok rahat bir şekilde domine edebileceğiz bu adamı. Ah. Onu atabilseydim sersemletip kesiyordum.
Ben başarıyla.
Güzel. Koridor baskısını kurmayı başardık. Bizim için önemli nokta buydu. Adam base'e gidecek muhtemelen. Teleportunu kullanacak. Aha, teleportu yok. Büyük dezavantaj.
Tereddüt etme.
Aa, base atmadı. Harika. Viego'yu da counterlayabiliyoruz W yeteneğimizle. Yani buraya kolay kolay da baskın atma potansiyeli yok. Ama ilk etapta durdurmamız gereken bu arada Viego. Başkası değil. Onu da hatırlatayım.
Hazır ol.
Çok iyi. Çok basit bir hata yaptı aslına bakarsanız burada Aatrox. Yani böyle bir oyun tarzı yok. Hem tutuşturunu hem sıçrasını almış olduk rakibimizin. Teleportu da olmadığı için bu pozisyonda biz bayağı bir avantajlıyız. Aslında ben bayağı hatalı oynadım. Yani bu pozisyonda çok daha hızlı bu skorun çıkartılması, çok daha doğru oynanılması gerekiyordu ama karlıyız. İlk etapta hız kesenin parçalarıyla devam edeceğiz. Şu demir dışın çıkması gerekiyor. Eşya her ne kadar nerfli olsa da Fiora için core bir item. Potumuzu basacağız mecbur. Ve sabaha kadar kovala. Birkaç minyon kaçıracağım tabii sırf bu nedenden dolayı ama çok da dert değil. Tecrübede geri düşmeyelim. Biz önce 5 level olacağız. Ah.
İsabetli ve zarif.
Yakalansaydım üzülürdüm. Hızlıca it bakalım. Gidip bir de çizme almış üzerine.
Eşin benzerin yok.
Burada dive atarsa eğer Aatrox ölür.
Hamleni yap.
Çok iyi. Ben aslında bir resetlenip gelsem güzel olur. Can barımız az. Gold'umuzu da çıkarttık zaten.
Ben başarılı.
Hadi bir aç gözlü davran ya. Minyonlardan geri düşmeme neden oluyor. Tek sıkıntısı o. Pink ward'umuzu alalım. Can iksirimizi alalım. Lane'e direkt hızlı bir teleport atacağım.
Tereddüt etme. Gardını al.
Kesebilirdim belki ha. Daha agresif oynayıp yani o pozisyonu bana sunmuştu aslında adam. Şunu bir şuraya koyalım. Sen de şurada kal. Bu adam tekrar base'e gidip gelecek. Çok agresif oynamayı seven bir Aatrox. O yüzden cezalandırma ihtimalimiz daha kolay. Ama epeydir Fiora oynamadığım için elim körelmiş maalesef. Bu da mekanikler konusunda yavaşladığımız anlamına geliyor. Bu kadar hata yapan bir Aatrox'u çok daha rahat cezalandırabiliriz normalde. Zed'imiz iyi, Aatrox'umuz iyi. Aatrox'umuz diyorum pardon, Kha'Zix'imiz iyi. Bot lane'imiz iyi götürüyor. Ki Lulu Vayne ikilisi biliyorsunuz late game'de çok güçlü.
Bu oyun bir civalı kuşağa ihtiyacımız olacak Morgana faktörü için. Morgana'nın Q'su için çünkü W'mu saklamak istemiyorum. Genel itibariyle daha diğer kitle kontrolleri veya diğer yetenek kiti adına saklamak istiyorum. Ne yaptı bu adam? Dümdüz orada ölmeyi tercih etti. Demir dişe de bassam aslında %100 daha kolay geliyordu burada skor da. Sıkıntı yok, en azından almış olduk skorumuzu.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Tahribimiz de var. Bu kuleyi daha rahat almamızı sağlayacak. Güzel.
İsabetli,
Viego top lane'i hiç denemedi. Aa, Aatrox'a ne oldu öyle? Çok garip. Aatrox bir anda ışınlandı, öyle tuhaf bir şey oldu. Allah Allah.
eşin benzerim yok.
Şu an iki katı minyon farkı attık bile adama. Oldukça üstünüm yani. Bu üstünlüğü koruduğum sürece çok rahat skor çıkartacağız bu adamdan. Defalarca kez hem de.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Yetişemedim. Güzel. Seviyor Aatrox bu oyunu.
Tereddüt etme.
Yani tutuşturla Fiora'nın karşısına Aatrox almak ne ki? Burada counterlayamadım bile. Çok erken kullandım W'mu ona rağmen. Hadi canım, nasıl vurmazsın ona?
Ben.
Güzel. Ejder de geldi. Güzel. Ben almam gereken bir plate'i daha aldım. Bu noktada hemen resetleneceğim. Üzerimizde 2200 altın oldu. Hız keseni aldıktan sonra Aatrox'un bizden kaçma şansı yok. Aynı şekilde işte Tristan'lıdır, Akali'dir. Bu şampiyonlar da karşımızda çok hantal kalacaklar. Ay. Sen gel bakalım. Bir Pink Ward daha, bir can iksiri daha. Normalde artık şu dakikadan sonra can iksirlik pek bir şeyimiz kalmıyor. Almama da gerek yoktu ama ne olur ne olmaz üzerimde dursun. Özellikle işte bir tutuştur etkisi falan yiyecek olursam anlık olarak güzel bir koruma sağlıyor. Ya ufak da olsa bir dolduruyoruz. Ne olur ne olmaz.
2 level diff attık şu an bu adama. Farmda üstünüz. Bizim core eşyamız bitti. Adamın sadece 2 uzun kılıcı var. Bitik durumda. Ama bize karşı daha mobil şu an çizmesi olduğu için. Yine de yakalayamayacağımız anlamına gelmesin. Burada bu kuleye vurmasına izin vereceğim.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Böyle bir oyun şekli yok Aatrox'cum. Hemen burayı itelim.
İsabetli ve
Ya hızkesen bittikten sonra tabi Aatrox'un mobilitesinin pek de bir önemi kalmıyormuş. Ah. Kha'Zix orayı darlamak istiyor. Viego'ya karşı umuyorum ölmez.
Eşim benzerim yok.
Benim hemen bu kuleyi hızlı bir şekilde çıkartmam lazım. Aatrox bayağı artık şey yapmaya başladı.
Ben
Tilt olmaya başladı. Gerek yok ya Kha'Zix'in buraya gelmesine aslında. Aatrox gelecek mi diye bakıyorum ama şimdi bir hareketlendi. Şunu iterse çok rahat bir avantajımız var.
tereddüt etme.
Güzel. Ya sıçrama aslında Aatrox için atmama da çok gerek yok da atıyoruz yani. Skorlar garantilensin. Aatrox bu koridorda kalamasın, hiç güçlenemesin.
Derhal.
Ya biz bu kadar güçlüyüz de Tristana güçlenmesin. Yani beni birazcık darlar. Güzel.
Sen bana zorluk mu diyorsun?
Viego bir ufak buraya doğru hareketleniyor gibi. Benim için ama base atma vakti. Teleportumuz var. Farmımız fena değil ama Tristana'yı falan farmda gelişmemiz gerekiyordu. Geçemediğime üzgünüm. Ay, Kha'Zix vuramadı. Havada Q atmadı. Niye atmadı bilmiyorum. Şimdi ayakkabı olarak Ninja Tabi'ye mecburen ihtiyacımız var. Bu oyun bazında peşinden Tiamat'a gidiyorum. Vahşi Hydra alacağız arkadaşlar. Bizim core eşyalarımızdan birisi de bu zaten. Vahşi Hydra bittikten sonra can çalma miktarımız oldukça artıyor. Yani güçleniyor karakterimiz. Bayağı canavara dönüşecek. Bulut ejderi de geliyor. Takımla birlikte oynamam lazım artık. O da dive falan atabiliriz.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Güzel. Vayne'in durduğu yer bir tık tehlikeli ama. <laughs> Lulu da kendisine ulti basıyor. Çok iyi. Bunu keseriz. Çok iyi. Mini bir katliam aldık diyebiliriz. Hemen şu kuleye vuralım. Ah, erken şey yaptım. Yeterli olur diye düşündüm de yetmedi. Geliyorum. Hızlıca şu Drake'i çıkartalım. Rakip takım buraya gelmeden. Tabi Tristana buraya hareketlenirse o zaman beni korkutur da. Okey. Base atma vakti. 7-0-2'yiz. 15 skorda 9 skorluk bir katkımız var. Early game'de yaptığımız bir oyun bizi iyice güçlendirdi diyebiliriz ki canavara dönüşmeye de devam edeceğiz. Daha bunlar ufak ufak şeyler, böyle göz kırpıyoruz.
Tereddüt etme.
Nar buzdağının görünen kısmı diyebiliriz. Yani bir Fiora'yı bu kadar güçlendirmek istemezsiniz. Tabii benim çok çok iyi oynamam lazım. Bu şekilde yine hatalar yaparsam eğer çok bedavadan rakiplerimize skor vermiş oluruz. Sinsi Pençeli Zed.
Derhal.
Aatrox top'u itmeye devam ediyor. Ben bottan daha da çok kaynak çıkartmak istiyorum aslında. Şuraya bir bakalım.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Aatrox çok ileride, geçmiş olsun Aatrox'cum. Oo, katliam aldık. Bizimkiler botta 3'te 3 falan attılar. En son o ses duydum. Ops. Devam. Ben buraya itmeye devam edebilirim rahat bir şekilde. Bana engel olabilecek pek fazla kimse yok.
Çok havalı dövüş tarzı.
Şöyle rakibin orman kamplarında da çökeceğiz tabii ki. Bununla bitmez. Önce bir mavisine bakalım. Duruyor mu bu adamın?
Keskin kılıç, kesinlikle olur.
Almış. Kha'Zix onu istiyor. İyi, alalım madem. Ya Split'i çok güçlü bir takımız aslında da.
Ve
Yani bu oyunda mesela almamıza gerek yoktu. En azından video içeriği ürettiğim için gerek yoktu. Çünkü karakteri böyle tam build ile sizlere göstermek daha keyifli oluyor. Alırsam tatlı olur.
Eşim benzerim yok.
Güzel. Bu bir kafa dağıtacak.
Ben korurum.
Adamlar bayağı darlandılar. Bir de peşinden inhibitor geliyor. Hatta bir kafa dağıtacak. Hatta bir kafa daha... <laughs> O kadar da değil. Ah. Ben ölmüş olabilirim. Zayıf noktasına vurabilmiş olsaydım belki bir şeyler daha farklı olurdu da bizimkiler Viego'yu kesmişler. Kha'Zix aslında çok güçlü. Bu Aatrox'u keserdi ya.
Hızlıca ölüm.
Aha güzel, kurtardı hayatını. Bir shutdown verdik ama orada sorun değil. Vahşi Hydra'mızı aldık arkadaşlar. Bu da temel eşyamızdı. Normalde bu arada yeni gördüğüm bir build mana veren kasılıyor karakteri. Alalım, stackleyemeyeceğiz tabii de en azından parçalarını alın, build'i görmüş olun. Gözyaşını normalde şu arkadaştan daha önce almanız gerekiyor ki o stacklene dursun. Sonrasında canavara dönüşün iyice. Ufak bir burada sattık. Ufak minicik. Tabi burada bir tane Nexus kulesi aldığımızı unutmayalım. Bir de bot lane'i pushlarsam eğer buradan da bir iki kule alırsak çok rahat bir şekilde Baron'a gideriz. Baron sonucunda da tabi oyunu kazanma ihtimalimiz artar.
Göz açıp
0-8 bir Aatrox. Üzerine Ninja tabi almadı, bizi küçümsedi. Ben ona rağmen gittim Ninja tabi tercihinde bulundum mesela. Yanlış. Benim bir Q'mu
kadar
yeter ama kule. Güzel. Ejder gelecek. Ejder savaşı yapacağız bu noktada.
Keskin kılıç.
Cesur bir şekilde buralarda takılıyorum ama birilerini avlarsak çok rahat kesiyoruz. Geleceğim mi Akali? Gelmedi.
Tamam, minyon dalgamız da geldiğine göre rahat bir şekilde bu kuleyi alabiliyorum. Tristana'yı kesebilirim bu arada. Bana gelmeyi tercih etti.
Eşin benzeri yok.
Ah, vuramadım ya. Adam beni burada çok güzel oyaladı. Vayne helalsin Vayne ama öldün. Lulu'nun da ultisi yokmuş. Bu pozisyonu ben trolledim. Yani çok rahat bir şekilde buraya girebilirdim ya. Çok rahat. Akali'ye ulti atmak hataydı. Morgana bu arada tutuşturunu bize kullandı. Kitle kontrolünü engelledik ama Morgana Liandry build'i yapıyor çok saçma bir şekilde. Onun da hasarı bu yüzden çok fazla. 511 Morgana vurmuş. Kuleden de çok hit yedik o arada. Neyse, sıkıntı yok. Kazanırız yine de. Buna yakalanacağını o kadar iyi biliyordum ki. Dur bakayım, sırada iyi bir dağ ejderi daha alacağız. Dağ ruhuyla birlikte fazlasıyla da tanklaşırız. Onu da yakalanmazsın be. Göre göre yakalandı. Ben gideyim bizim red'i alayım. Kha'Zix'imiz bu arada bitik durumda şu an.
Tereddüt etme. Derhal. Destek ver.
Aferin sana. Bu arada Baron'a gitmemiz lazım artık. Baron'a, Baron'a, Baron'a.
Biliyorsun.
Çocuklar gelsenize. Aa. Adamlar Baron'u almak istemediler. İnanılmaz.
Bir
Alo. Şaka mısınız? Allah Allah. 10 defa başlayabileceğimiz Baron'a adamlar gelmediler ya. Şaka gibi. Hızlıca alalım ki rahat bir şekilde oyunu bitirelim. Niye kendimizi strese sokalım yani?
Bu kadar. Teleportum da var zaten. Şu eşyayı bitirelim, ondan sonra çıkalım bakalım.
Keskin zeka ister.
Teleportumuzun olduğunu gösterelim. Sıçramız da var. Tristana bu arada çok basit hatalar yapıyormuş. Yani o kadar da korkulacak bir rakip değilmiş Tristana. Aslında minyon dalgası şuraya gelince atabilirdim. Akali sıçra attı yanlış görmediysem. Ölmeyelim tutuştura ya. Tamam, güzel. Ya burada inhibitöre gitmeme de gerek yok. Akali belki ultiyle üzerime gelmek ister. Çok iyi. GG. Tertemiz. Hemen Nexus'a da vuracağız ve oyunu kazandık arkadaşlar. Güzeldi. Üst koridorda Fiora da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.